Bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirmede en önemli faktör beslenmedir diyebilir miyiz? Nasıl besleneceğiz bu süreçte?
Ee, doğrudur, beslenme çok önemli.
Hı hı.
Ancak sadece beslenme yeterli değil. Yani bunun yanında egzersiz, e, düzenli yaşama, e, onun ötesinde <clears throat> belki aldığımız bazı e, gıdanın içinde değerlendirebiliriz onları.
Hı hı.
Yediğimiz baharatlar, efendim içtiğimiz çaylar vesaire.
Hı hı. Hı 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 hı.
E, bunların hepsi etkiliyor. Alışkanlıklarımızı etkiliyor. Genetik faktörler var. Yani bizim e, bünyemiz, doğuştan gelen faktörler var.
Hı hı.
Bunlar önemli. Bunların hepsi hepsi beraber komple e, bizim bağışıklığımızı oluşturuyor. Bunların tabii en önemlisi beslenme.
Hı hı. Hı hı.
Yani beslenme e, ana omurgayı oluşturuyor.
Hı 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 hı.
Şöyle ki işte önce arabayı yapacağız. Yani araba olacak. Yani dolayısıyla bizim bedenimizi oluşturan temel yapılar var.
Evet. Hı hı.
Biz bu temel e, yapıları, unsurları oluşturacak malzemeleri gıdalarla alıyoruz.
Hı hı.
Hani bunlar hep duyduğumuz proteinler, yağlar, karbonhidratlar dediğimiz efendim e, işte et, süt, yumurta grubu veya unlu mamuller veya meyveler, sebzeler e, dediğimiz böyle ana gruplar artı su içerek bizim vücudumuzun ihtiyacı olan bütün e, gıda maddelerini almamız gerekiyor.
Hı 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 hı. Hı hı. Hı hı.
Bir sadece mesela D vitaminini örnek vereceğim. Mesela biz gıdalarla bütün vitaminleri alıyoruz, mineralleri alıyoruz ve vücudumuzu çalıştıracak, yapı oluşturacak proteinleri, efendim enerji kaynağı olarak yağları, şeyleri, her şeyi alıyoruz.
Hı hı.
Ancak mesela D vitamini hem bir vitamindir hem de vücudumuzda sentezlenen de bir hormondur aynı zamanda.
Hı hı.
Mesela Covid hastalarında yapılan bir çalışma var. Yani hayatını kaybeden vakaların kanlarında D vitamin düzeyleri bakılmış.
Hı.
Ee, hayatını kaybedenlerin yüzde dördünde D vitamini normal düzeyde çıkmış. Ee, yüzde seksen sekizinde D vitamini düşük çıkmış.
Hı hı.
Yüzde doksan dokuzunda D vitamini çok düşük, yani yoksunluk derecesinde düşük olmuş.
Hı.
Yani e, Covid'in ölümcül olmasında mesela D vitamini eksikliğinin çok önemli bir rolü var.
Hı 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 hı.
Şimdi sadece bir vitamin deyip geçmemek lazım. Yani vücudumuzda işleyen bir sistem var.
Hı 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 hı.
Yani hücrelerimizde sürekli bir mücadele var.
Onarıcı mı o zaman D vitamini?
D vitaminin çok fonksiyonu var.
Hı hı.
Yani dediğim gibi hem hormonal özelliği var hem de e, mesela kemiklerimizin oluşmasında rolü var.
Hı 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 hı.
Yani bağışıklık sisteminde, ya bağışıklık sisteminin ben hücresel düzeydeki etkilerine ve çalışmasına girmek istemiyorum. Çok teknik kalır.
Hı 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 hı.
Sadece İşte bazı kimyasal maddelerin üretilmesini sağlar, öyle söyleyeyim.
Hı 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 hı.
Bizim yani bağışıklığımızda hani az önce bahsetmiştik, işte al yuvarlar var hani ve türleri var, değişik türleri var. İşte onların uygun miktarlarda üretilmesi lazım.
Hı hı.
Bunları bir şeylerin tetiklemesi lazım. Bir şey tetikleyecek, bir şey üretimi için, onların aktivasyonu için bir takım mekanizmaları harekete geçirecek. Böyle bizim sitokinler dediğimiz böyle çok küçük moleküller var.
Hı hı.
Yani onların ve bunlar çok sayıda var ve birçok hücre gruplarında var. Yani kompleks bir yapı ama sonuca baktığımız zaman vitaminler mesela diyelim ki antioksidan özelliği olan vitaminler var.
Hı hı.
D vitamini, pardon C vitamini, E vitamini gibi antioksidan vitaminler var. Bunlar vücudumuzda antioksidan özelliği göstererek serbest radikalleri ortamdan uzaklaştırıyor ve bunlar bizim bağışıklığımızı güçlendiriyor. Beslenmeyle ilgili birkaç hatırlatma yapayım.
Hı hı.
Besleneceğiz de nasıl besleneceğiz? Şimdi onu da bir konuşmamız lazım.
Hı hı. Hı hı.
Ee, şimdi beslenmenin ana gayesi vücudumuzun ihtiyacı olan maddeleri yeteri miktarda almak. Vitaminler, mineraller, ondan sonra diğer temel gıda maddeleri.
Hı hı.
Ee, bunları nereden alacağız? Yani biz şimdi üç öğün tost yiyerek beslenme sağlayamayız.
Hı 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 hı.
Ee, mesela Akdeniz diyeti diyoruz. Değişik diyet modelleri var. İzleyicilerimiz de bunları belki bir kısmını yapıyorlardır. Ee, mesela Akdeniz diyeti bizim şu anda önerdiğimiz diyet. Yani Akdeniz diyeti hem Covid için hem de genel sağlığımız için güzel bir diyet.
Hı hı.
Yani bunda e, yağ olarak zeytinyağının kullanıldığı, meyve, sebzenin ağırlıkta olduğu, e, enerjinin bir kısmının yani şeylerden, unlu mamullerden karşılandığı, daha çok e, az kırmızı et, biraz daha çok beyaz etin kullanıldığı, böyle bir balık etinin kullanıldığı bir model.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi ben özellikle meyve ve sebzelere vurgu yapacağım. Buradan mikrobiyota ile ilgili bir mesaj vermek istiyorum.
Hı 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 hı.
Ee, şimdi meyvelerin ve sebzelerin yapısına baktığımız zaman bunların içerisinde bizim temel ihtiyacımız olan mineraller var, vitaminler var. Ee, şekerli olanlarda bir miktar karbonhidrat var, proteinlerden zayıftır, yağ neredeyse yoktur. Bazı tiplerinde olabilir.
Hı hı.
Ee, bir de lifler var. Yani vücudumuzun sindiremediği lifler. Mesela biz saman yesek, hani insanlar, yani saman insanlar için bir gıda kaynağı değildir.
Hı hı.
Ancak e, diyelim koyunlar için bir gıda kaynağıdır. Çünkü samanı koyunlar parçalayıp kullanabilirler vücudunda gıda kaynağı olarak.
Hı hı.
Fakat bizim sindirim sistemimiz o selülozu parçalayamaz.
Hı hı.
Şimdi e, işte parçalanmayan kısımlar var meyve sebzelerde. Biz bunlara lif diyoruz. E, gıdalar ne kadar liften zenginse bizim bağırsak sağlığımız o kadar iyi oluyor. Yani bağırsak kanserini e, önlemede, bağırsağın düzgün sağlanmasında çok önemli. Çünkü bunlar E, dışkının ana maddesini oluşturuyor ve oradaki birçok zararlı maddeyi de süpürüp götürüyor.
Hı hı. Vücudun ikinci beyni denir bağırsak için.
Bağırsaklara ne için deniyor bu?
Hı hı.
İşte bağırsaklarımızda bizim taşıdığımız mikroplar var.
Hı hı.
Bunlara çoğunluğu bağırsaklarda olmakla beraber bizim cildimizde, havayla temas eden işte ağız bölgesinde vesaire, yani havayla temas eden bütün bölgelerde mikroplar var ve bunların hepsine biz mikrobiyota diyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bağırsaklarımızda ne kadar mikrop var biliyor musunuz? Yaklaşık bir buçuk iki kiloya yakın mikrop var. Yani ağırlık olarak o kadar. E, sayısal olarak da insan vücudundaki hücrelerin on katı e, mikrop hücresi var vücudumuzda.
Hı hı.
Yani biz şimdi görünüşte insan gibi görünüyoruz. Ancak şu bedenimizi oluşturan hücrelerin ancak yüzde onu insan hücresi.
Hı.
Yüzde doksanı bağırsak hücresi, bağırsaklarımızdaki ve diğer e, cildimizde bulunan mikroplar, sayısal olarak söylüyorum. Onlar küçük olduğu için tabii e, cüsse oluşturmuyor fazla, ancak sayısal olarak çok yüksekler.
Hı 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 hı.
Şimdi bağırsaklarımızdaki bu bakteriler ne yer, ne içer, ne işe yarar?
Hı hı.
Şimdi biz bu bakterileri biz besliyoruz. Yani neyle besliyoruz? Yediğimiz gıdalarla, yediğimiz gıda artıklarıyla onlar besleniyor. Ee, ve ne tür gıdalar tüketirsek o gıda türüne göre o artıkları seven bakteriler çoğalıyor orada ve onlar bir takım küçük moleküller üretiyorlar.
Hı hı. Hı.
Ürettikleri moleküller kana geçiyor, oradaki sinir hücrelerini uyarıyor. Oradan bağırsaklarımızdan direkt beyne giden sinir lifleri var.
Hı.
Yani e, beynin bir ucu direkt bağırsaklarımızın oraya bağlı. Hani ikinci beyin derken bağırsaklardan beynimize direkt sinyal gidebiliyor.
Evet.
Yani bu önemli. İşte yediğimiz içtiğimiz gıdanın türü bağırsaklarımızdaki bakterileri belirliyor.
Hı hı.
Eğer bitkisel ağırlıklı besleniyorsak, meyve sebze ağırlıklı besleniyorsak bu artıklarla e, beslenen faydalı bakteriler çoğalıyor, bize faydalı moleküller üretiyor.
Hı.
Onlar bize fayda sağlıyor. Ne yapıyor? Bağışıklığımızı güçlendiriyor, moralimizi iyileştiriyor.
Hı hı.
Çok ilginç. Yani insanın moraliyle bağırsaktaki bakterinin bir ilişkisi var. Yani beynimize direkt sinyal gönderebildikleri için bunlar.
Hocam zaten zihnen kafaya bir şey taktığımız zaman bağırsaklarımız hareketleniyor mesela. Çok enteresan.
Değil mi? Ne kadar bak doğru söylediniz.
Evet. Hı hı. Yani direkt etkilenen yerimiz orası. Mide ve bağırsak.
Evet, moralimiz bozulunca mide krampları başlıyor değil mi?
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani karnımızdan varlar.
Evet, bağırsaklar hareketlenmeye başlıyor.
Ama mesela hayvansal gıdalarla ağırlıklı beslenirsek o artıkları seven bakteriler çoğalıyor.
Hı hı.
Onlar da bize zararlı maddeler üretiyor.
Hı.
Yani o yüzden
Yani hayvansal gıdalar değil de bitkisel ağırlıklı.
bitkisel ağırlıklı. Yani biz yani ne yapacağız dersek, yani her öğünümüzde salata bulunacak.
Evet. Hı hı.
Mesela ya kahvaltıda mevsimine göre ne varsa marulundan, efendim turpundan vesairesinden olacak. Yani her öğünümüzde mutlaka çiğ meyve sebze olacak.
Hı
Yani onu yani meyveyi de günde en az hiç olmasa bir, bir kere olsun meyve tüketmek lazım. Yani bunu e, tabii herkesin e, beslenme düzeyine göre, düzenine göre bir alışkanlık gelişebilir.
hı.
Hani çocuklara mutlaka bunu tükettirmemiz lazım.
Hı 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 hı.
Çocuk okula gidiyor.
Hı hı.
Ya sabah kahvaltı yaptırdık, öğlen okulda yemek yedi, eve geldi. Ondan sonra hadi e, akşam yemek yendi. Bir yani meyve ile ilgili standart bir zaman yoksa çocuk meyve yemeden geçiriyor ömrünü.
Hı hı hı.
Ya bu alışkanlığı kazanması lazım. Şimdi çocuklarımıza yani soyup hazırlayıp önüne meyve koymazsanız neredeyse yemiyorlar.
Hı hı.
Yani çocuk dolaba gideyim de ben bir meyve yiyeyim, ne var elma yiyeyim, portakal yiyeyim bir şey demiyor. Yani bu alışkanlık maalesef çok azalmış.
Hı hı. Daha çok fast food'a e, yönlendirme var.
Kesinlikle.
Evet.
Yani ben e, ısrarla çok garibime de gittiği için kendi evimize de gördüğüm, hani bunu paylaşmak istiyorum. Şimdi bizim e, küçüklüğümüzde diyeyim, gençliğimizde ya bu fast food türü şeyler, efendim çikolatadır, gofrettir vesaire falan gibi şeyler özel durumlarda alınırdı.
Hı hı. Hı hı.
İşte bir hediye olurdu, böyle nadiren alınacak şeylerdendi. Birine tebrik için giderken alırdınız falan.
Hı hı.
Ya şimdi marketlerde alışverişin bir parçası haline geldi. Yani eve bir grup çikolatalar alalım, gofretler alalım, kuru yemişler, şunlar bunlar, atıştırmalıklar. Yani sanki beslenmenin bir parçasıymış gibi alışveriş yapılıyor.
Hı hı.
Ve bunlar bizim e, mutfağımızı dolduruyor. E çocuk geliyor, ne yapacak? İşte orada mis gibi damak tadına hitap eden şeyler var. Onlardan yiyor. Meyve falan.
Hı hı.
Nerede aklına gelecek çocuğun? Gelmez.
Hı hı.
O yüzden biz hani bunu e, özellikle anneler evde dikkatli olsun diye ben burada mesaj veriyorum.
Hı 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 hı.
Yani çocuklarımıza mutlaka her gün en az bir kez meyve yedirelim.
Hı.